Gayrimenkul sertifikası meselesi epeydir tartışılıyor. Yani Türkiye bu konuda ne yazık ki yeterli adımları atabilmiş değil. Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada gibi ülkeler, İngiltere keza aynı şekilde. Oralarda türev ürünlerin çıkarılması bir hayli kolay ve yaygın ve o sebeple de gayrimenkul piyasası farklı bir dinamik üzerinden gidiyor. Yani sadece dediğiniz gibi tapu alım satım fiyatları üzerinden ya da bedelleri üzerinden gitmiyor. Ne yapmak lazım? Nasıl bir sistem kurmak lazım ki gayrimenkul sertifikasını hem benimsenir hale getirelim, hem cazibesi olan bir yatırım aracına dönüştürelim, hem de bu sayede konut sektörünü, gayrimenkul sektörünü biraz daha canlandıralım.
Şimdi esasında Türkiye'de yaklaşık 1984'te SPK kuruldu.
Evet.
SPK'dan sonra, SPK önemli bir adımdır. Orayı geçtik ve de iyiyiz ama borsa değerimiz çok düşük. Arkasından GYO'yu çıkardık. Arkasından GYF'yi çıkardık. Yakında crowdfunding çıkacak. Esasında türeve dönmesi için her şey var, şu yok. Regülasyon yok. Yani biz Türkiye'de hala satyapla, Alaturka değil, Orta Çağ, bugün Dubai'de böyle bir şey yok. Yani düşünün, bir denetim var, bir denetim mekanizması var. Bizde ise devletin hiçbir denetim mekanizması yok. Devlet diyor ki satın, yapın. İsterseniz faizsiz finans deyin, isterseniz maketten satın, isterseniz projeden satın. Ben regülasyonu kurmam. Regülasyon demek benim rant ekonomisi sistemime aykırı diyor 70 yıldan beri. Bütün siyaset gecekondu yapın, devletin hazine arsasını gasp edin, ormanı gasp edin ama bana oyu verin üzerine kurmuş. Bu 70 senelik bir sorundur. Bir partiye, bir lidere, bir kişiye mal edilemez. Bu 70 senelik bir sorundur. Türkiye alt mekanizmasını yapmıştır. Çıkartacağı basit bir yönetmelik yasadır. Yasa ne diyor? Bitmiş, iskanlı, tapu sigortalı, bina sigortalı gayrimenkul alınır satılır dersen zaten bankalar buna otomatikman proje kredisiyle gider. Bugünkü gibi 500 bin müteahhit değil, 100 müteahhit bütün bu imalatı yapar. İnsanlar da konut kira öder gibi konut sahibi olur. Kira sürelerini geçen gün devlet 36'dan 48'e yükseltti. 48 ayda konut yapılan ülkede konut maliyeti düşmez. Bir şantiyenin 48 aylık 12 ayı geçtiği gün insanlar kira öder gibi konut alamaz. Devlet geliyor diyor ki 36 ay bitirmeyin, 48 ayda bitirin. Geçen gün 36 yapmıştı, o bile fazla. Şimdi 48 ay. Sen teknolojiyi sokacaksan, akıllı evleri yapacaksan millet 37 günde 37 katlı bina yapıyor.
Yani bir hafta bir beton için yeterlidir. Diyor ki 48 ayda yapın. Ya 48 ayda yapmak demek bu inşaatın maliyetlerini 48 ay insana bindirmek ve bunun kira öder gibi konut üretimini engellemektir. Amerika'da bugün mevcut konutların yaklaşık 6 milyon konut yapılır. Bunun yaklaşık olarak 2 milyonu borsadan finanse edilir.
Evet.
Önemli bir kısmı da ikinci kağıtlarla yurt dışından finanse edilir ve insanlar kira öder gibi konut alır. Bir de önümüzdeki günlerde faizler çok arttı. Fakat 2 sene evveline kadar insanlar 2.25 ile yıllık mortgage kullanıyordu. Evin kiraları çok yüksek. 2000 dolar kira alıp 1000 dolar mortgage verip 1000 dolar cebine koyuyordu. Bizde ise bu bir hayal. Bunu ancak teknolojiyi sokarak, arsayı bedava vererek çözme olanağı var. Ama müteahhit devletler 70 yıldan beri bunu çözemiyor. Siyaset proje üretemiyor. Konut sektörü nasıl finanse ediliyor? Meclis bir haber. Dolayısıyla söylesen de bunu anlayan, anlasa da uygulayacak bürokrat yok. Sizin gibi değerli insanlar eninde sonunda, ben sizi MIPIM'de de görüyorum. Bütün geziyorsunuz, eğleniyorsunuz, sohbet ediyoruz. Çok değerli medya uzmanlarımız var. Sonuçta çok değerli bürokratlarımız da var, bakanlarımız da var. Bu hikayeyi hep birlikte çözeceğiz. Çünkü altyapısı yapılmış vaziyette. Bizim şahane bir borsamız var. Denetim mekanizmamız iyi. Ama biz GYO'lar kurduk. Borsamız bugün 200 milyar dolar. Bunun 10 milyar doları borsa. Amerika'da bu rakam 54 trilyon, yaklaşık 15 trilyonu REIT'lerde. Bu rakamlar çok küçüktür. 10 milyar dolar GYO. Bizim GYO'ların küçük olmasının sebebi halktan parayı alıyorlar, kar dağıttıkları falan yok. Bu kadar. GYF'yi de yanlış başlattılar. GYF bitmiş binaların paylarının bir metrekare bile satılmış olmasıydı. Piyasa oyuncularını yanlış kurdular. Projede bunu kullanmak istediler, battı. Şu anda bir tane doğru dürüst çalışan yok. Ama Türkiye'de çok değerli SPK uzmanları var. Çok değerli şirketleri borsaya sokacak insanlar var. Bunu sadece ben konuşmayayım. Herkes konuştukça, herkesin mali fikri oldukça bu düzelecek. Ben çok inanıyorum. Çünkü artık Alaturka konut finansmanı, Alaturka konut yapımı, Alaturka zamanlamadan uzaklaşmamız lazım. 48 ay çok süre. Devlet 300 bin tane konut mağduru var. Hala ısrarcı oluyor. Diyor ki yani bu sistemle 300 bin kişi mağdur olmuş. Diyor ki dün maketten satışa onay veren devlet. Sonra dedi ki bir tane bir şey alın yapın. Şimdi diyor ki kat irtifakı verin, adama bir arsa tapusu verin. Ya böyle bir şey mi olmuş ya? Alıcıyı devlet ve sistem korur. Devlet ve bugün Türkiye gayrimenkul fiyatları arttı diyoruz, çok düşük. Bugün Monaco'da 70 bin euro 1 metrekare. Fransa'da 34 bin euro 1 metrekare. Londra'da 40 bin pound 1 metrekare. Türkiye'de ortalama 2000 dolar bile değil.
Evet.
Demek ki bizim fiyatlarımız yüksek değil. Türkiye'de fiyatları bu kadar düşük tutmasının sebebi regülasyon olmamasıdır. Müteahhitlerin sermaye yetersizliğidir. Gelir adaletsizliği olmadığı için mortgage sistemi olmadığı, bizdeki mortgage sistemi değildir. Bizdeki ucube tüketici kredileridir. Ne idüğü belirsiz. Binlerce insan mağdur oluyor. Soruluyor. Efendim kat karşılığıymış öyle bir sistem var mı ya? Türkiye'nin her tarafı konut yapmaya müsait arsadır. Eskiden arsa ofisi vardı. Arsa geliştirirdi. Şu anda biz kat karşılığı %50. Arsadan %50 biniyor. Şu anda bu sosyal konutlar yapma olayında sanırım sıfırla arsa maliyet edecek. Bu konut fiyatlarını dengeleyecek olaylardan birisi de sosyal konut faaliyetleridir. Devlet bu konuda kesinlikle başarılı olacaktır. O yüzden ben inanıyorum Türkiye'ye.